Merhaba, ben Aslıhan Tezenir. Makine mühendisiyim ve Assa Wood'un kurucusuyum. Bugün sizlere Assa Wood'un nasıl kurulduğunu
ve hangi amaçlarla ilerlediğini anlatmak istiyorum. Ben bu işe hobi olarak başladım ve gördüm ki eğitimde kullanılan materyaller hem zor bulunuyor, hem pahalı hem de kısa ömürlü. Ben de ben işe el atarım. Bu mesleğimi bu yönde kullanmak istedim. Daha faydalı neden kullandım? Aslında Assa Wood'un kurulma amacı hem evlere hem okullara kaliteli eğitim materyallerine ulaştırmak. Çocukların eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak en büyük hedefimiz.
Videolarımızda genellikle görüyorsunuz Montessori'den söz ediyoruz. Montessori nedir? Montessori çocukların
keşif yapmalarını sağlayan, özgüvenlerini arttıran ve bu sistemde kullanılan materyaller Türkiye'de genellikle çok pahalı.
bir sistem Halbuki bu eğitim sistemine bütün çocuklarımızın faydalanması gerekiyor.
Ve bununla birlikte gördüm ki okullarda öğretmenlerimiz çok çabalıyor.
Onlara teşekkür ederiz.
Yani kartonlardan ve benzeri ürünlerden birçok materyaller üretiyorlar. Ve bu onların aslında zaman ve maliyet açısından bir yük oluyor.
Biz de bu yükü hafifletmek istiyoruz.
Assa Wood bir eksikliği gidermek için bulduk ve şimdi eğitimde çocukların fırsat eşitliğini sağlamak için çalışıyoruz.
Hedefimiz sadece okullara değil, evlere de ulaşmak.
Biz sadece ürün üretmiyoruz. Çocukların hem okulda hem evde öğrenme süreçlerine katkı sağlayan materyaller sunuyoruz.
Eğer siz de bu hikayenin parçası olmak istiyorsanız yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Fikirlerinizi duymaktan mutluluk duyarız. Unutmayın, her çocuğun kaliteli eğitim materyallerine ulaşma hakkı var.
Biz bunun için buradayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hani bunları oyuncak olarak görebilirsiniz ama bunlar bir eğitim materyali. Aslında lüks değil, gerekli ihtiyaçlarımızdır.